Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimde böyle çiçekli çok güzel bir yazmam var. Yazmamın markası Cenk. Şöyle göstermem gerekirse. Bu yazmama uydurduğum iplerimi göstermek istiyorum. Şöyle numaralarını söyleyeceğim şimdi. Buna yazmamışım. doksan bir numara pembe. E, bu da dört yüz yirmi altı. Tığlamamı da e, şöyle üç yüz seksen üç altın başakla yaptım. Çok da uymadı ama fena da değil. Evet, bu renklerimi kullanarak size güzel çıtı pıtı bir oya modeli göstereceğim. yirmi bir numara tığ kullanacağım. İki zincirle de tığlamamı yaptım. Şöyle göstereyim bakın. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. İpimi tığıma sabitliyorum. Şöyle tığ battımdan giriyorum. Bir zincir çektim. İki tığ battı uzunluğunda bir örümcek çekiyorum. Şöyle örümceğinizi yan yatırdığınızda iki tığ battığınızın uzunluğunda olmalı. İki defa doladım. Bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki tığımdan çıkardım. İki zincir çektim. Bir defa doladım. İkili bir trabzan yaptım. Baştaki zincirimle beraber iki tane oldular. Bir defa doladım. Yine bir trabzan yaptım. Baştaki zinciri de trabzandan saydığımız için üç oldu. Dördüncüyü yaptım. beş, altı ve yedi. on tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çevirdim şöyle oyamı. En baştaki trabzana ya da zincirimize battım, kapattım. Bir zincir çekip ön yüzü çevirdim. Buraya beş tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. on tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. on zincirimi kapatıyorum. Tekrar on tane zincir çekiyorum. Evet, on tane zincir çektim. on zincirimi yine kapattım. Yine on tane zincir çekiyorum.
on zincirimi yine kapattım. Bu tarafa da beş tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çektim. Yine iki tığ battı uzunluğunda örümcek yaptım. Sıradan sayıyorum bakın. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim, kapattım, bir zincir. Evet bakın çimenimiz böyle olacak. Bir tane daha yapayım. iki tığ battı uzunluğunda örümceğimi yaptım. Tığıma iki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki tığımdan çıkardım. iki zincir, bir defa doladım. İkinci trabzanım bir defa doladım. Üçüncü trabzanım bir defa doladım. Dördüncü trabzan, beşinci trabzan, altı ve yedi. on tane zincir çekiyoruz burada. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çevirdim oyamı. Şöyle en baştaki zincire ya da tığ battıya, trabzana battım, kapattım. Bir zincir çekip ön yüzü çevirdim. Sık iğneler yapıyorum. beş tane. iki, üç, dört, beş. on tane zincir çekiyorum. on zincirimi aynı yere kapattım. Bir on zincir daha çekiyorum. Aynı yere on zincirimi kapattım. Yine on zincir. on zincirimi yine kapattım. beş tane de sık iğne bu tarafına yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir zincir çektim. iki tığ battı uzunluğunda örümceğimi yaptım. bir, iki, üçüncü tığ battıya girdim, kapattım, bir zincir. Bu şekilde devam ediyoruz. Ben birkaç tane daha yapıp geliyorum.
Evet, bakın çimenimiz bu şekilde devam ediyor, ilerliyor. Yazmamızın dört kenarını bu şekilde yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi çok kolay. İki tane yaptım, gösterdim. Anlamadığınız bir yer olduysa geriye dönüp tekrardan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen üstünden bir tane ya da iki tanesinin yapımını göstermek istiyorum. Şöyle rengimi alayım hemen. Renkli ipimi aldım. Tığıma sabitledim. Buradaki yuvamdan, ilk yuvamdan giriyorum. Şurayı bir keseyim arkadaşlar. İpim çok e, tiftiklenmiş. Hemen kestim ipimi. Tekrardan ipimi sabitliyorum. Evet, bakın buradan girişimi yaptım. Yazmamızın ön yüzündeyiz yine. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim. Aynı yere bakın, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. iki zincir çekip yandaki yuvaya geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. üç defa beş zincir çekip kapatıyorum. iki zincir çekip sıradakine geçiyorum. Yine burada da beş zincir çekip kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ikinci sefer girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. Bu da üçüncü seferdi. Bir zincir çekip kesiyorum şimdi. Evet, şöyle yukarı doğru kaydırıyorum hepsini, elimle bir düzeltiyorum. Evet, bakın bu şekilde oldu. Tabii ki iplerini yakmadım. Bir tane daha göstermek istiyorum hemen size. Şu rengimle göstereyim bir tane de. Evet, ipimi tığıma sabitledim. Ne kadar kolay olduğunu gördünüz. Alt kısmı kolay, üst kısmı ondan daha kolay. Şöyle bakın, ilk yuvamdan girişimi yapıyorum.
beş tane zincir çekiyorum. beş zincirimi girdim. Şöyle bir dakika. Girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim. İkinci sefer kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. iki zincir çektim. Sıradaki yuvaya geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir girdim, kapattım. iki zincir çekiyorum. Sıradakine geçiyorum. Aynı işlemi burada da yapıyorum ve diğerlerinde de yapıp hepsini tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet, oyamızın bitmişi de bu şekilde. Çıtı pıtı bir model diyebiliriz. Güzel. Ee, minik çiçekli oyalar sevenler tercih edebilirler. Şöyle yakından gösteriyorum. Bir de böyle uzaklaştırayım bakın. Şöyle. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videoma beğeni yapıp bana destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olarak da e, yüklediğim videolardan haber alırsınız. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.